Kralım, Pandava kardeşlerin hepsi ve Kraliçe Drupadi'yi Hastinapur'a geldiklerinde iyi ağırladığımızı düşünüyorum. Indraprastha. Konukseverliğiniz unutulmazdı. Umarım bir kez daha Hastinapur'da bir araya geliriz. Bunu çok isterim. Sizin için unutulmaz olabilir. Umarım Sayın Kraliçe bizim bu konukseverliğimizi beğenmiştir. Öyleyse çok sevinirim. Gerçi burası hayali bir saray değil. Ama yine de dikkatli olun. Her sarayın kendine özgü tuzakları vardır. Ve bunlar bu sarayda da olabilir.
Uyarınız için çok teşekkür ederim prens. Tuzak kurmak bütün örümceklerin doğasında vardır. Ama insanın doğası bunu temizlemek ve yoluna devam etmektir.
Bu büyük bir kibir. Bakalım Indraprastha dönerken de bu kadar kibirli ve gururlu olabilecek misin prenses?
Aa. <laughs> Kraliçem, Duryodhan aslında şunu demek istiyor. Hastinapur'da karşılaştığınız misafirperverlik ve büyük alaka sebebiyle buradan giderken memnun kaldığınızı düşünmek istiyor. Aslında buraya gelişinizi kutlayacak bir şey yok. Hayır. Hadi içeri girelim. Hepiniz şaşkına döneceksiniz. Eminim hoşunuza gidecek. Buyurun. Lütfen.
Neden sürekli ona bakıyorsun? Yoksa çaresi yok ve durum umutsuz mu?
Tedaviye belirtilere göre karar veriliyor ve belirtilere bakılırsa onu ısıran sıradan bir yılan değilmiş.
Nasıl yani?
Demek istediğim, gerçekten çok zehirli bir yılan tarafından ısırılmış. Bunun tek bir çözümü var. O yılanın bir an önce bulunup buraya getirilmesi. Yani zehrini Vaşali'den tekrar geri almalı. Onu sadece 8 saat hayatta tutabilirim. Eğer o yılan buraya zehrini almaya gelmezse yapacak hiçbir şeyim kalmaz.
Eğer buna mecbursak, bugün o yılan beni karşısında bulacak demektir. Ve zehrini Vaşali'den geri alacak.
Harika, inanılmaz. Muhteşem bir gösteri. Bu çok hoşuma gitti.
Bihim. Demek eğleniyorsun ha? Sonrası daha da hoşuna gidecek. <laughs> İnan bana birazdan seyredeceğin gösteri unutulmaz bir gösteri olacak. Evet.
Bak Drupadi. Dronacharya da burada. Gerçekten çok eğlenceli. Her şeyi çok güzel düşünmüşler. Boş yere endişeleniyorsun. Hastinapur bizim evimiz. Dronacharya amca, Vidur amca ve ekselansları da buradalar. Bu yüzden her şey yolunda gidecek.
Nedir bu dayı? Sadece ekselansları olsa yetmez miydi? Bu drone'u neden buraya davet ettin anlamadım. Neden yaptın dayı?
Başka ne yapabilirdim müstakbel kralım? Ekselanslarını biraz düşünüyorum da. Ondaki bazı vasıflar bende de var adeta. Tıpkı onun gibi senin akıllı dayın da sözünü yerine getirecek. Gelin Drupadi herkesin önünde hakarete uğrayıp aşağılanacak. Biliyor musun şimdiye kadar Pandavalarla birlikte bütün yüce ruhların hepsi de Pandavaların uğradığı hakareti görecek. Ve Drupadi için hayır duası etmek üzere ellerini kaldıranların hepsi çaresizce donup kalacak. <laughs> Drupadi'nin aşağılanmasına şahit olacaklar. Yudhishthir tarafından adak töreni yapılmıştı değil mi? Ki bunu seni aşağılamak için yapmışlardı. Değil mi? Ama şimdi adak sunma sırası senin dayında. Adak yapılan alan her insanın kendine saygısını göstereceği yerdir. Bilerek veya bilmeyerek kim kötülük yaparsa bunun bedelini elbette ödeyecektir Duryodhan. Şaka değil. Bu göreceksin dayının en büyük adağı olacak. Hiç kimsenin gücü bu adağı bozamayacak. Çünkü buna engel olabilecek kişi ne yazık ki bu önemli toplantıya katılamayacak. Ne kötü değil mi?
Neredeysen hemen çık ortaya. Eğer Vaşari'yi kurtarmazsan seni öldürmek zorunda kalacağım ona göre. Seni öldürmek istemiyorum. Hadi bir an önce çık ortaya. Ve benimle gelip Vaşari'nin kanındaki zehrini geri al.
Bu sana son uyarım, beni anladın mı? Yoksa sadece tek başına değil, bütün ailenin ölümünden ve yok olmasından sorumlu olacaksın.
Umarım kral onun için düzenlediğimiz karşılama töreninden memnun kalmıştır. Ve eminim ki şimdiki gösterimizi seyredince memnuniyeti artacaktır. <laughs> Hayır. Yani demek istediğim kralımızın iyi eğlenmesi için bir masa oyunu düzenledik ve bundan çok memnun kalacak. Ayrıca Kral Diriştra bunu bilhassa istedi. Yani oyunu sizin oynamanızı.
Hiç merak etme. Her şey yolunda. Gidelim.
Bu da ne böyle? Artık bu kıyafeti giymeye değmez. Kızım, sana yeni kıyafet vereyim. Gel.
Bugün ona ne kıyafet verirsen ver kraliçe, hiçbiri üzerinde kalmayacak. Çünkü bugün burada Drupadi kıyafetsiz kalacak. Üstüne ne giyerse giysin fark etmez. Asla. Bir daha asla insan içine çıkamayacak. <laughs>
Hadi çık ortaya. Sana son bir şans daha veriyorum. Eğer hemen ortaya çıkmazsan sen de dahil bütün aileni öldüreceğiz. Duydun mu beni? En kötüsü de bu dünyadaki bütün yılan nesilleri tükenecek.
Dur bekle okçu. Benim günahlarım yüzünden neden aileni cezalandırıyorsun?
Peki sen neden Vaşari'yi cezalandırdın? İşin ucu ailene dokununca bakıyorum hemen ortaya çıktın. Onu ısırırken onun da sevdikleri olabileceğini düşünmedin mi hiç? Çok fazla vaktim yok. Hemen benimle gelmen gerek. Zehrini Vaşari'nin kanından çekip çıkarmalısın. Aksi takdirde kendi gözlerinin önünde acımadan bütün aileni yok ederim.
Tekrar hoş geldiniz kralım. Hastinapur adına ben Şakuni size hoş geldiniz diyorum. Kral adak töreninde Aryavrat'ın tamamını onurlandırmıştı. Gerçekten çok şanslıyız çünkü Indraprastha kralı Yudhishthir bizi onurlandırdı. Bütün Hastinapur buna şahit. İki kardeş tarafından bir oyun oynanacak. Karşılama törenine katılan herkes bu büyük kutlamayı ilelebet hatırlayacak. İşte şimdi size tarihin en büyük ve heyecan verici oyununu takdim etmekten gurur duyuyorum. Masa oyunu. Daha önce bu oyunu kimse oynamadı ve bundan böyle de kimse oynamayacak. Bu gelmiş geçmiş en büyüğü. Hatta buna hayatımızın oyunu diyebiliriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.